Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlere Temmuz sezonunun takvimi, kostümleri ve arka planının paylaşımını gerçekleştireceğim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Öncelikle önümüzde bir takvim var. Takvimdeki günleri bahsedeceğim ama sezonun ismi Cyber sezonu arkadaşlar. Cyberpunk'ın oyununu falan oynadıysanız oradaki arka planlara benzer bir arka plan karşımızda olacak. Teknolojinin çok gelişmiş olduğu, siber güçlerin çok fazla ileride olduğu, yıl olarak da çok ileri bir vakitten bahsediyoruz. Şimdi takvimimize dönelim. bir Temmuz ve otuz bir Temmuz arası bir altın bilet sezonumuz var. Zaten bu her sezonda böyle. Bir tane challenge'ımız var, mücadelemiz. Bu da bir Temmuz'da başlayacak, dokuz Temmuz'a kadar devam edecek. Klan Savaş Liglerimiz bir Temmuz'da başlayacak, on bir Temmuz'da sona erecek. Klan oyunlarıyla devam edeceğiz. yirmi iki Temmuz'da başlayıp yirmi sekiz Temmuz'da sona erecek. Bir tane sandık etkinliğimiz var. O da on yedi Temmuz'da başlayıp yirmi iki Temmuz'da sonuçlanacak. En son olarak da Süper Birlik etkinliğimiz mevcut. yirmi iki Temmuz'da başlayıp yirmi sekiz Temmuz'da bitecektir. Takvim bu şekilde. Haydi buyurun kostümlerimize ve arka planımıza bakalım. Cyber sezonunun kostümlerinin dıştan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Burada baktığımızda koruyucunun kostümü bana çok farklı geldi ve güzel geldi. Ben açıkçası böyle farklılıkları severim. Belki çoğunuz diyeceksiniz ki bu ne lan? Koruyucunun kostümüne bak, artık oyunun alakası yok diyebilirsiniz. Ama bence kostümler güzel şeyler arkadaşlar. Oyuna farklılık katıyor, renk katıyor. Ben en azından böyle düşünüyorum. Bir de sizlere kraliçenin kostümünü göstereyim. Kraliçenin kostümü de bu şekilde, mavi saçlı. Şimdi kahraman salonuna girerek detaylı bir şekilde bakacağız. Bu arada lütfen yorumlarda en beğendiğiniz kostümü, en beğenmediğiniz kostümü de yazınız arkadaşlar. Barbar Kral'la başlangıç yapıyoruz. Kiber King adı altında bir kostümümüz var. Barbar Kral'ın demir yumrukları var. Turuncu renklerde. Arka taraftan bağlı elektronik cihazları var arkadaşlar. Ya Barbar Kral da ne değişirse değişsin sarı saçlarından hiç ödün vermiyor. Masmavi, arka tarafında yanan lambaları var ve kıpkırmızı gözleri var. Barbar Kral'ın kostümü güzel ama yüzlerinden kaç verdin derseniz yüzde yetmiş veririm arkadaşlar. Kraliçeye geçelim. Kraliçeye puanımı en başından söylüyorum. yüzde otuz beş arkadaşlar. Yüzlerinden otuz beş verdim Asi Kraliçeye. Tam bir crazy girl. Grafiti yapıyor gördüğünüz üzere. Pembe gözlüğü var. Silahındaki pembe temaları da unutmadan paylaşalım. Yeşil bir ceketi var. Karşımızda siyah çizmeleriyle birlikte kraliçe. Asi kraliçe. Çok beğenmedim seni be. Minyon Prens'e gelelim. Kiber Prince. Bu kostüm güzel arkadaşlar. Bu kostüme de vereceğim puan yüz üzerinden altmış. Tam bir teknolojik cihaz. Roketleri var. Yemyeşil gözlükleri var. Mavi temasından hiç uzaklaşmadı. Avatar'dan yandan yemişli bir şekilde. Gördüğünüz gibi belki de biz de bir yüz yıl sonra bu şekilde direkt ekranlardan istediğimiz her şeyi yapacağız. Teknoloji buraya gidebilecek. Üstünde de sanki böyle bir Superman, Batman gibi bir içliği var gibi gövde kısmında baktığınızda zırh anlamında. Efsanevi bir kostüm. Hızlı bir şekilde koruyucuya geçelim. Kesinlikle favorim. Koruyucuya ben yüz üzerinden doksan veriyorum arkadaşlar.
Kellesi bir kafeste, kancaları var. Böyle bildiğiniz örümcek gibi, ahtapot gibi yapmışlar. Elektronik cihaz her yerine bağlanmış. Arkasında kuyruk gibi bir kamerası var. Kostüm çok güzel abi. Oturmuşlar adamlar, koruyucu kostümüyle uğraşmışlar ve bunu da altın bilete eklemişler abicim. Altın biletten gelecek koruyucu kostümü bu. Ben galiba alabilirim. Yani altın bilete ihtiyacım yok ama sırf bu kostüm için alınabilir. Benim düşüncem en azından bu şekilde. Kraliyet şampiyonuna gelelim. Kraliyet şampiyonunun kostümünü de çok beğendim. Yani bu da bir polis temasında sanki. Gördüğünüz gibi polisin lambaları gibi sirenleri yanıp sönüyor. Kovalamaca var. Elinde elektronik bir şoku var. Mızrak anlamında. Kalkanı var. Mavi saçları var. Güzel ya, bu kostüm de güzel ama koruyucudan bence güzel değil. Buna da yüz üzerinden seksen veriyorum arkadaşlar. Kostüm detaylarımız bu şekildeydi. Arka planla devam edelim. Siber arka planla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Normal bir arka plan, efsanevi bir arka plan değil. Çok fazla renkli temaları var. Ben açıkçası renkli temaları seven bir insanım. Sizler de seviyorsanız bu arka planı beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şehrimiz çok ileri teknolojiyle donatılmış. Sol tarafta direkt yollar karşımıza çıkıyor ve burada görmüş olduğunuz gibi birazcık Çin, birazcık Japonya esintileri görmekteyiz. Şehir bana birazcık Tokyo'yu anımsattı. Sol taraftaki tünelin içerisinden geçen bir trafik var. Arabalar çok fazla geçiş sağlıyor. Bu arada Tokyo'ya gittiğimden değil de hani dizilerde, filmlerde çok fazla görüyoruz ya. Ondan dolayı bu şekilde bir yorum yaptım arkadaşlar. Sol taraftaki reklam panoları karşımızda. Hemen üst tarafa doğru geldiğimizde koruyucunun bir silüetini görüyorum arkadaşlar. Ağzını oynatıyor, bir şeyler söylüyor. Her taraf reklam panosu. Burada bir barbar kral görüyoruz. Şehrin ara sokakları bayağı tehlikeli gibi. Hemen bu noktada da ekran karşısında kraliçemiz var. Bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor orasını bilemiyorum. Binalar var. Her taraf ışıklandırılmış. Yan tarafa geldiğimizde bir dev görmekteyiz arkadaşlar. Dev dekorasyonu. Onun yanında da bir kanalizasyon var. Binaların giriş kapıları, yan taraflara doğru ilerlediğimizde burada gördüğünüz gibi daha demin Kraliyet Şampiyonu'nda bir eklenti vardı. Bu da şehrin yan tarafında güvenliği sağlıyor galiba. Hemen sağ tarafa geldiğimizde burada bir kale görmekteyiz. Barbar Kral'ın tacını görüyoruz. Galiba Barbar Kral'ın alanı diyebiliriz. İç tarafta cam kafesten, içinde de ağaçlıklar, yeşillikler var. Pembe çiçekler karşımızda. Hemen köşedeki binamızın üstünde bir uydu var. Hemen terasında da bir havuz var. Terasında evet burada flamingo simitine sarılmış bir goblin görüyoruz. Keyfini çıkartıyor. Hayat ona güzel valla. Şöyle aşağıya doğru inelim. Çok büyük binalar var arkadaşlar. Büyük büyük ekranlar var. Hemen teras var. Sol tarafta bir mevzu var. Burada bir polis durmuş. Yolu kapatmış. İç tarafa giriş yok. Arka planın altından giriş yapılmıyor. Hemen burada sokakta yürüyen barbarları, okçuları görüyoruz. Bu alt kesim çok güzel dizayn edilmiş gerçekten. Goblin var. Evet, gördüğünüz gibi güvenliği sağlayan siber güçler havada da hareket ediyorlar. Sokak, karanlık bir sokak, ışıklı bir sokak. Her taraf aydınlatılmış, bazı noktalar karanlık, reklam panoları vesaire derken burada da bir yol görüyoruz arkadaşlar. Arabalar da gayet güzel.
Ben arka planı açıkçası beğendim. Gerçekten alınabilecek bir arka plan ve Supercell'i de tebrik ediyorum. Kendisini çok fazla aştı. Yani bu arka plan olsun, kostüm olsun, geçmişteki kostümlere, arka planlara baktığımızda bunlar çok daha gelişmiş, çok daha mükemmel duruyorlar. Evet, Temmuz ayından aktaracaklarımız bu şekilde. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.